Benim adım Turta. Ormanın derinliklerinde Turta adında bir kaplumbağa yaşarmış. Bu kaplumbağa o kadar bilgiliymiş ki herkes onun zekasına hayran kalırmış. Turta'nın en yakın arkadaşları Bukalemun ve Kunduz'muş. Merhaba, benim adım Bukalemun. Merhaba, benim adımsa Kunduz. Bu üç yakın arkadaş birlikte oyun oynamayı ve sohbet etmeyi çok severmiş. Bir gün yine saatlerce oyun oynadıktan sonra yorulup bir taşın etrafına uzanmışlar. Üç arkadaşın büyük bir derdi varmış. Hep aynı oyunları oynamaktan artık canları sıkılıyormuş. Turta'nın aklına bir fikir gelmiş. Arkadaşlar, ormanın diğer ucunda Saklı Göl diye bir yer var. Oraya doğru bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Orası çok uzak ve tehlikeli bir yer. Gitmek istediğinden emin misin? Bukalemun da kunduz kadar endişeliymiş. Bu yolculuk çok tehlikeli olabilir. Hem göl çok uzakta. Endişelenmeyin. Bilge Kaplumbağa yanınızda olduğu sürece size hiçbir şey olmaz. Ertesi gün güneş doğduğunda üç arkadaş yola çıkmaya hazırmış. Turta çantasına biraz mantar ve fındık koymuş. Acıktığımızda yiyebileceğimiz bir şeyler olmalı diye düşündüm. Hep birlikte uzun uzun yürümüşler. Bir süre sonra bir de ne görsünler. Vahşi köpekler onlara doğru geliyormuş. Kunduz korkudan donup kalmış. Bukalemunsa kıpkırmızı olmuş. Eyvah, şimdi yandık. Size söylemiştim, bu yolculuğa çıkmamalıydık. Sakin olun, korkmayın ve beni dinleyin. Kunduz, haydi sen ağaca tırman. Kunduz hemen ağaca tırmanmış. Bukalemun, sen de yeşile dönüp yaprakların arasına karış. Bukalemun hızla renk değiştirip gözden kaybolmuş. Turta ise kafasını, kollarını ve bacaklarını kabuğunun içine çekmiş. Böylece bir kaya parçası gibi görünüyormuş. O sırada yaklaşan vahşi köpekler koşarak yanlarından geçip gitmişler. Üstelik üçünü de fark etmemişler. Vahşi köpekler gözden kaybolunca turta kabuğundan çıkıvermiş. Kunduz ağaçtan inmiş. Bukalemunsa yaprakların arasından sıyrılmış. Turta bilgece bir açıklama yapmış. Her canlının farklı özellikleri vardır. Bu özellikler kendimizi tehlikelerden korumamızı sağlar.
Bu kalemunlar istediği renge bürünerek saklanabilir. Kunduzlar ağaca tırmanabilir. Biz kaplumbağalarsa taştan daha sert kabuklar taşırız. Unutmayın, tehlike anlarında sakin olmalıyız. Böylece doğru kararlar verebiliriz. Teşekkürler Turta. Hep birlikte yeniden yola koyulmuşlar. Bir süre sonra hepsinin karnında zil çalmaya başlamış. Bir şeyler yemek için bir ağacın gölgesine oturmuşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Turta'nın çantasındaki mantar ve fındıkları çıkarmasıyla hep beraber keyifle karınlarını doyurmaya başlamışlar. Bir süre sonra biraz ilerideki fili fark etmişler. Turta onlarla birlikte yemek yemesi ve oynaması için file seslenmiş. Ama filin tek isteği biraz dinlenmekmiş. Bunu duyan Turta fındıklardan birini kırıp kabuğunu şakayla file atıvermiş. Kabuk filin gözüne çarpmasın mı? Fil büyük bir öfkeyle yerinden kalkmış. Size oynamak istemediğimi söyledim. Turta çaresizce, sadece seninle oyun oynamak istemiştim. Kötü bir niyetim yoktu, demiş. Fil hala öfkeli olsa da oyunun ne olduğunu merak etmiş. Turta, lütfen fili daha da kızdırma. Turta, çok basit bir oyun. Ben kabuğumun içine gireceğim, sen de üzerime basacaksın, demiş. Fil şimdi daha çok kızmış. Ne? Böyle oyun mu olur? Sen beni canavar mı sanıyorsun? Turta, hayır hayır, hemen sinirlenme. Benim kabuğum bir kayadan bile serttir. Ne kadar güçlü basarsan bas, kabuğumu kıramazsın, diyerek fili ikna etmiş. Bu oyun yine de hoşuma gitmiyor. Hadi, ben hazırım. Turta kabuğunun içine girmiş. Fil de kabuğa basıvermiş. Ama kabuğa hiçbir şey olmamış. Fil, inanılır gibi değil, demiş. Ben de kendimi güçlü sanıyordum. Sen benden de güçlüsün. Kahkahalarla gülen Turta ve arkadaşları fille vedalaştıktan sonra yola devam etmişler. Sonunda üç arkadaş Saklı Göl'e gelmiş. Saklı Göl öyle güzel görünüyormuş ki berrak suyu güneş ışıklarıyla pırıl pırıl parlıyor, kuğular dans eder gibi süzülerek yüzüyormuş. Gölün güzelliğine hayran kalmışlar. Akşam olana kadar öylece uzanıp gölü seyretmişler. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Turta havanın kararmaya başladığını fark etmiş. Ah, akşam oluyor. Haydi artık eve dönelim, demiş. Bukalemun telaşla, ama ben yolu hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun? Diye sormuş. Hayır, ben de hatırlamıyorum. Ne yapacağız şimdi? Turta gülümseyerek, endişelenmeyin dostlarım. Fındık kabuklarını geçtiğimiz yollara serpmiştim. Eve dönüş yolunu bulabiliriz, demiş. Böylece üç arkadaş fındık kabuklarını toplayarak dönüş yolculuğuna başlamışlar. Yorucu bir yürüyüşün ardından evlerine dönmüşler. Kunduz ve Bukalemun yolculuk için Turta'ya teşekkür etmiş. Turta, sizinle yolculuğa çıkmak çok keyifliydi dostlarım, demiş. Teşekkürler Turta. Sen çok akıllı bir kaplumbağasın. Okuduğumu anlıyorum. bir. Turta'nın arkadaşları aşağıdakilerden hangisidir? A. Tilki tavuk. B. Fil köpek. C. Bukalemun kunduz. Cevap C. Bukalemun kunduz. iki. Turta ve arkadaşları nereye doğru yola çıktılar? A. Gizli deniz. B. Saklı göl. C. Kayıp ada. Cevap B. Saklı göl. üç. Bukalemun vahşi köpeklerden nasıl korundu? A. Kabuğunun içerisine girerek. B. Ağaca tırmanarak. C. Renk değiştirerek. Cevap C. Renk değiştirerek. dört. Bilge kaplumbağanın üzerine basan hangisiydi? A. Fil. B. Köpek. C. Kunduz. Cevap A. Fil. beş. Saklı Göl dönüşünde yollarını nasıl buldular? A. Bukalemun'un yola serptiği kabuklarla. B. Turta'nın yola serptiği kabuklarla. C. Kunduz'un